Herkese merhaba. Bugün sizlere tamamen ücretsiz bir şekilde nasıl netflix hediye kodu kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan video beğenip kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hızlıca videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu sitenin ulaşabileceğiniz link, giriş yapabileceğiniz link açıklama kısmında olacak. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapabilirsiniz. Site bir anket sitesi. Sizlere anketler gönderiyor. Siz bu anketleri çözüyorsunuz ve size belli bir puan veriyor. Bu biriktirdiğiniz, kazandığınız puanlarla da hediyeler alabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz hediye alabilirsiniz. Bunların içinde netflix hediye kodları var. Google Play hediye kodu, internet hediyesi var. Yani siz artık istediğinizi alabilirsiniz. Ben sizlere netflix için göstereceğim. Nasıl giriş yapacağız arkadaşlar? Bakın burada menü simgesine tıkladığımızda buradan altta sizde giriş yazar zaten. Girişe tıkladığınızda telefon numaranızı yazıyorsunuz ve bir doğrulama kodu geliyor. Bu doğrulama kodunu yazdığınızda giriş yapmış oluyorsunuz. Site giriş veya kayıt aynı bu şekil. Herhangi bir başka bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan hemen profil simgesine giriyorum. Bakın arkadaşlar, anketlerim kısmına girdim. Burada şu an bende anket yok. Hiç bilmiyorsam siteye ilk kayıt olunca size 400 puanlık bir tanışma anketi adında bir anket veriyor. Bu anketi çözünce 400 puan kazanıyorsunuz. Ayrıca anket geldiğinde zaten burada anketlerin kısmında görebiliyorsunuz kaç puan kazanacağınızı ve anketin ismini falan buradan zaten direkt görüp anketi çözerek arkadaşlar anketi çözebilirsiniz. Anketi çözdükten sonra yaklaşık 1-2 gün içinde arkadaşlar puanlarınız hesabınıza yükleniyor. Hemen yüklenmeyebiliyor çünkü kontrol ediliyor verdiğiniz cevaplar. O yüzden 1-2 gün içinde arkadaşlar puanlarınız hesabınıza tanımlanıyor. Puanlarınız hesabınıza tanımlandıktan sonra buradan puanım sayfasından hemen girelim. Puanım sayfasından görebiliyorsunuz. Bakın ben hangi hediyeleri almışım, hangi anketleri çözmüşüm. Hepsi burada çıktı zaten. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Ben toplam ortalama 4 tane anket çözmüşüm arkadaşlar. Ve 4'ünde puanlar hesabıma yattı arkadaşlar. Bu şekilde puan kazanabiliyorsunuz. Gelelim hediyeler kısmına. Menü kısmına giriyorum. Buradan hediyeler kısmına giriyorum. Evet. Buradan hemen aşağı indiğimde netflix 75 TL değerinde sanal hediye kartı ve 100 TL değerinde var arkadaşlar. Siz buradan ister 75 TL'li alabilirsiniz, isterseniz de 100 TL'li. Buradan 75 TL değerindeki sanal hediye kartı 7250 puan, 100 TL'si de arkadaşlar 9250 puan. Mesela siz 7250 puana ulaştınız diyelim. Nasıl alacaksınız bu hediyeyi? Hemen bundan da bahsedeyim. Hemen profil simgesine tıkladıktan sonra buradan puanım sekmesine giriyoruz. Tekrardan.
Burada arkadaşlar sizde hediye oluştur butonu olması lazım. Hediye oluştur diye buton çıkar. Şu an benim puanım olmadığı için çıkmadı. Fakat sizde hediye oluştur diye bir buton çıkar. Buna tıklıyorsunuz ve buradan hediye seç kısmından Netflix hediye kartını seçiyorsunuz ve miktarını, yani 75 TL'li istiyorsanız 75 TL'li, 100 TL'li istiyorsanız da 100 TL'li seçiyorsunuz. Seçtikten sonra hediye oluştur dediğinizde arkadaşlar talebiniz alınmış oluyor ve bu şekilde hediye talebi verebiliyorsunuz. Verdikten sonra gerekli incelemelerin onayların ardından hesabınıza hediye kartı ulaştırır arkadaşlar. Bu şekilde Netflix'te ücretsiz bir şekilde hediye kartı kazanabiliyorsunuz. Eğer anlamadığınız bir noktalar varsa arkadaşlar veya merak ettiğiniz, soru sormak istediğiniz noktalar varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.